Evet arkadaşlar, tekrardan Antalya Gelin YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Arife arkadaşlar. Arife günü. Bayramda biz de köyde süt almıyorlar arkadaşlar. 3-4 gün falan peynir falan yapıyor. Annem gelin bildiğiniz gibi ineği yok artık. Ablam bana bayağı bir süt göndermiş. Neredeyse 20 kilograma yakın süt göndermiş. Birazı ocakta pişti. Şimdi kapattım. Şu pişenini şimdi bunu yoğurt öğüteceğim ben. Bunlar benim yoğurt öğüteceğim zaman kullandığım bezlerim. Şöyle. Şimdi bunlarla bunu öğüteceğim. Biraz soğusun. Hala sıcak dumanı tutuyor. Bugün arife olduğu için şu şekilde biraz da şöyle hamur yoğurdum ben. Arife günleri genelde pişi kokutulur yani evde, yani ölmüşlerimizin uğruna değsin diye. Evde muhakkak pişi yoğrulur yani. Şöyle konu komşuya dağıtılır. Ama ne derecede konu komşuya herkese vermeyeceğim. Zaten bilindik yani yiyecek olduklarımı bildiğim kişilere vermek istiyorum ama ne derece onun da doğru olduğunu bilmiyorum yani. Şöyle bu bir kabarmaya başlamış. Bunu da pişireceğim şimdi. İşte diğer sütlerim de şöyle. Şuraya biraz kaymaklarını, biriken kaymaklarını alıyorum. Şöyle sütlerim biraz taşırdım dışına falan. Böyle bunları da soğuyacaklar. Bunları kaynattım, kapattım. Soğuyacaklar. Bunları ben difrize atacağım. Oradan ihtiyacım oldukça çıkaracağım. Sağ olsun ablamın da kesesine bereket. Allah razı olsun diyorum. Allah daha çok versin diyorum. O da işte kabak çapasına falan gidiyordu. İşte kabakları vardı onların da köyde. Artık onlara da şeyde giderler sanırsam, bu sokağa çıkma yasağında mı giderler? Hani ben gidip de yardım edemedim. Yardım edemeyince insan üzülüyor ama böyle beni de boş koymamış işte. Hani bayramda süt alınmayınca, sütçüler alınmayınca bana da göndermiş. Geçen de göndermiş. Her seferinde gönderiyor zaten. Böyle bu şekilde ben bunları kaynattım. Bunlar soğuyacak, buzluğuna koyacağım. Şimdi ben şöyle pişi pişireceğim. Yani arife günleri dediğim gibi bizde kokutulur. Şöyle pişi pişireceğim. Birkaç komşuya vereceğim. Biraz da kalan da bazlama yaparım. Öyle arkadaşlar. Evet. Şöyle benim hamurum kabardı artık arkadaşlar. Yağımı da koydum. Bu arada ben zeytinyağıyla yapıyorum arkadaşlar pişiyi. Hani kızartmayı falan sıvı yağla yapıyorum ama şöyle altını kısayım biraz. Şöyle hamurumu da göstereyim. Şu şekilde çok güzel bir hamur oldu. Ben pişiyi hani zeytinyağlı kokulu daha çok seviyorum. O yüzden zeytinyağıyla yapıyorum.
Bu arada arkadaşlar saat şu an 4.30-5'e falan geliyor. Ben özellikle şöyle akşam üzeriye doğru pişiriyorum ki hani hem koksun hem de şöyle iftara doğru hem biraz daha sıcak olsun diye.
Şöyle pişilerimizi pişirdik. Şöyle birazını apartmana vereceğiz biz. Şunu da alayım da biraz ara vereyim. Şunları dağıtayım geleyim sıcağını. Şunu da alayım artık. Altını kapatayım. Evet arkadaşlar, şöyle ben bazlamalarımı yapmaya başladım. Bu pişi hamurlarımdan kalan bazlamalar arkadaşlar. Biliyorsunuz Arife günler hani burada hep muhakkak bir pişi kokutulur ve komşulara dağıtılır. Bu hep vardır bizim bu tarafta Antalya kısmında genelde. Biraz birkaç tane komşumuza verdik pişimizi. Kalan hamurları ben bazlama yapmak istiyorum. Yani herkese vermedim. Yani bildiğim kişilere verdim hani. Çünkü herkes yer yemez bilmiyorum. O yüzden adet yerini bulsun. Ölmüşlerimizin uğruna değsin diye pişimizi dağıttık. Şöyle kalan hamurumu da artık kalan 4 gün tatilde tüketeceğiz. Bunları bazlama yapıyorum. Şöyle iki tane bazlamamı şuraya pişirdim ben. Bu şekilde pişireceğim bazlamalarımı. Bu sıcak yeni aldım. Şöyle. Şu biraz daha soğumuş. Şunu göstereyim size. Bakın. Yumuşaklığını göstereyim. Yumuşacık oldu. Yani içi hamur falan olmadı kesinlikle. Şöyle bir kenarını göstereyim. Şöyle. Hamur falan değil yani içi. Böyle ben bazlamalarımı pişirmeye devam edeceğim. Şu bazlamamı da açayım. Diğerleri pişerken bu da beklesin. Evet, biraz salsın hamur kendini. Yine onu açmaya devam edeceğim.
Evet, ben şu şekilde bazlamalarımı pişirmeye devam edeyim arkadaşlar. Bu videomu da burada sonlandırayım artık. Bazlamalarım çok güzel oldu. Yumuşacık göstermiştim size. Bize afiyet olsun. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Bir dahaki videomda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın. Evet, bu sokağa çıkma yasağı gününde arkadaşlar şöyle bayramlık bazlamalarımı yaptım ben. Şöyle yumuşacık oldular. Şöyle şu şekilde göstereyim. Yumuşacık oldular. Yumuşacık. İçine süt koyduğumdan dolayı şöyle yumuşacık oldu hepsi. Şöyle göstereyim. Evet. Neyse, bazlamalarımızı da yaptık. Bugün pişimizi de yaptık. Pişimizi dağıttık biraz. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşürüz inşallah. Tekrar kapanış yapmıştım ama tekrar bir daha kapatmak istemem. Şu an öyle bir rüzgar var ki kapılar çarpıyor. Bir dahaki videomda görüşürüz arkadaşlar tekrardan.